Merhaba. Bugün ayın 21'i, 21 Nisan. Tekneye geldim yine. Arkadaşla beraber geldik. İki gece teknede kalacağız. Girebilirsek denize gireceğiz. Tekneyi biraz daha yaza hazırlayacağız. Ufak tefek temizlikler yapacağız. Şöyle şu botu da suda bırakmıştım. Bir baktım teknenin arkasında. Herhalde kaldırmış koymuşlar. Bir problem çıkmış. Neyse, tekneye geldik. Bir temizlik yaptık. Derledik, topladık. Şimdi biraz sonra yemek yiyeceğiz. Saatte herhalde değil. 9'u çeyrek geçiyor. Artık malum ailemizle kalmaya başlayacağız. Çoluk çocuk. Onun için tekneyi iyice hazırlamamız lazım. Bayağıdır çalışmıyordu. Kaç? 23 derece. Buzluğumu çalıştırdım. Falan filan işte. Bu haftaki videoda YouTube'dan ne kazanıyorum onu açıklayacağım. YouTube sağ olsun bize bayağı bir para veriyor çünkü. Onu da göstermek lazım. Yemeği paylaşırım yemek sırasında bir şeyler. Ondan sonra muhabbet sohbet ederken biraz paylaşım yaparım. Esas yarın sabah 9'da botumu alacağım. Botum derken botun motorunu alacağım. Servisi oldu. Ondan sonra denize çıkacağız. Bir koya girdiğimizde bol bol görüntü paylaşacağım. Görüşürüz. Akşam yemeğimiz çok basit hazırlandı. Şu gördüğünüz bir kelle temizlettirdik. Tabii eldivenlerle yiyorum. Yoğurt, kelle, bira. Ben içemiyorum bira. Soda. Bugün böyle basit bir şey hazırladık. Hazırlattık daha doğrusu. Şimdi bize afiyet olsun. Size de iyi seyirler. Saat 10'u 20 geçiyor. Şöyle marinanın sonuna doğru. Daha doğrusu pontonun sonuna doğru yürüyeyim, size göstereyim buraları. Stop diyor. Çok sessiz.
Ve güzel. Ruslar henüz gelmemiş tam anlamıyla. Bu arada şu firmanın, şurada yazıyor. Bu firmanın acayip teknesi var. Bu arada bakıyoruz. Dizel ısıtıcıyı çalıştırdık. Şurada egzoz noktası. Şurası egzoz. Çin malı olduğu için deniyorum, merak ediyorum ama sağlam yani, hiçbir sıkıntısı yok. İçeride de arkadaş çalıştı mı? Çok sessiz. Geçen gün şöyle 6 beygir bir motor almak istedim. İşte tekne botu biraz daha büyüteyim diye. 30 kiloymuş. Abi nasıl kaldıracaksın, nasıl indireceksin onu? Anca vinç lazım. Yani bu anca yelkenlilerde kullanılır. Şöyle vinç gibi yapıyorlar bir şeyler. El kuvvetiyle kalkmaz o. Şöyle gidelim. Hakikaten kimse yok ya. Ha, bir tane bakın. Şu katamaranda yaşıyorlar galiba. Neyse orayı çekmeyelim o zaman. Denizin kenarında şu süs havuzu komik olmuş. Burada çok güzel tekneler var. Mesela şu. Harika ya. Bakın üstünde hardtop var. Çok güzel. Yanındaki de öyle. Harika. Adam brandayla uğraşmıyor hiç. 50 fit. Oo, harikaymış bu ya. Çok güzel. Bu da Oscar pontonu. Oo, çok güzelmiş bu ya. Süper.
Beneteau. Oo, bu da çok güzel ya. İşte yelkenli olduğum böyle olacak. Bu da eski model herhalde biraz ama. Ya şu altta yüzecek yerleri yok. Bunlarda o sorun yok işte. Dinlenceleri büyük. Şu hele çok güzel. Açılıyor. İskele gibi oluyor maşallah. Buraya büyük yelkenlileri koymuşlar. Oo, bir tane kocaman var. Bu ne ya? Kara şimşek. Vay anasını be. Ama bunun da arkasında yüzecek yer yok. Ya bu nedir ya arkadaş? Bir film vardı, atlıyorlardı sonra çıkamıyorlardı tekneye. Bundan kazara atladım mı çıkılmaz valla. Bu da güzel değil. Ama şu çok güzel. Hanse 50, 57 fit herhalde bu. Çok büyükmüş. Güzel. Neyse sıkmayayım size. Hadi görüşürüz. Güzel tekneler gördük. Ama en güzel tekne benim teknem. Çünkü benim. Günaydın. Botun motoru geldi, taktım. Yapılmış. Tekneyi çalıştırdım. Palamar çağırdım. Şimdi palamarlar gelecek. Çıkıp gideceğiz. Hatta geliyor. Havada şöyle biraz suratsız ama olsun. Atığımızı aldırdık. Bottan bir işi olduğu için çekim yapmadım. Şimdi hava da biraz bozdu. Rüzgar arttı. Onun için karşıda gene Keçi Adası'na gideceğiz. Bir gece kalacağız. Yarın sabah döneceğiz. Orada çekim yaparım. Şimdi bu Keçi Adası'nın arkasına geldik. Çok fazla rüzgar vardı ama bizi takip ediyor sanırsam. Neyse, şu şamandıraya koydum. Kayaya falan takılırsa çekeyim diye. Çapa. Bakın geçen gün markaladığım yerler kırmızı, 30 metre zincir atmışız. Şimdi şuraya kıştan kara yapacağım. Ondan sonra bir keyif yapacağız.
Kıştan kara yaptık. Şöyle. Şurada deniz biraz köpüklü. Ama burası fena değil. Şurada da bir balıkçı dayı var. Bulunduğumuz konum şu. Karşısı içmeler. Şöyle. Bu da yazıcıların oteli sanırsam. Biz de Keçi Adası'nın tam arkasındayız. Çok fazla rüzgar almıyor. Öğlen yemeğimiz mantar. Ne bu? İstiridye mantarı.
İstiridye mantarı.
Makarna.
Domatesli, standart gemici usulü.
Tabii tereyağı içinde pişirecekmiş, ben de bilmiyorum. Uzun adam bizi doyuracak. Dur bakalım. Bakalım. En sevmediğim makarna şekli.
Ama domatesli de en güzel bu oluyor. Yorumları bekliyorum. Kelebek makarna domatesli performanslar bekliyorum.
<laughs> Biraz önce buraya bir tane sürat teknesi geldi. Fotoğrafını da koyarım. Tam önümüze geldi. Pof. Bir turist karı koca vardı. Burada benim şu dandik botumla itekledim artık onu. Karaya vuracaktı. İyi bir action oldu, hareket oldu. Aha bir de misafirimiz geldi bak. Oh ne güzel. Uzun adam kaç dakikaya hazır oluyor?
20 dakika.
Tamam. Yemekte görüşürüz. Şimdi bakıyorum. Su sıcak soğuk bilemiyorum tabii. Haydi görüşürüz. Buz. Hadi. Dur bakalım. Makarna. Bu da mantar. Dur şunu şöyle koyayım. Güzel olmuş.
Şimdi oturup yiyelim. Biraz sonra bir daha denize gireceğiz. Benim tekneden yan komşumuza geliyoruz. Neydi abi ya?
Süleyman.
Heh, Süleyman Bey'in teknesine. Şöyle koskocaman bir oturma alanı. Filikadanmış bu ama efsane yani. Ha, buzdolabı dev. Mutfak öyle. Ya senin burası da çok genişmiş ya.
Bunlar minderler yukarıya kaldırıyorum da burada yatak oluyor burası bir yatak.
Evet, harika ya.
İçeride yatak var.
Oo. Çekeyim içeriye de.
Tabii tabii çekebilirsin yani.
Şurada koskocaman bir oda. O odan çok büyükmüş ya. Oo. Bir tane yeteri kadar büyük bir. Ha, duş burada.
Evet, işte.
Bu da duşu. Oo. Evmiş ya senin.
Evet. Yani evi aratmıyor.
Vallahi billahi. Çok güzelmiş. Bu tekne filikadan yapılma. Şimdi giderken teknenin dışını da çekeceğim.
Sen ön tarafına da bak. Gel onları da çekebilirsin.
Yapan ustamızın teknesi de şu. İki kişi yan yana geçer neredeyse. Oo. Dev bir güneşlenme alanı.
Üstünde de o minderler gelince orada da güneşleniyor.
Oo, üstünde de güneşlenebiliyorsun. Çok güzel. Çok güzel. Baksanıza. Benim tekne küçücük kaldı. Teknenin de dışarıdan görünümü bu. Gayet de güzel gözüküyor. Oh! Evet, balık yakalamaya çıktım. Zor yakalarım da işte. Koyda 3 tekneyiz. Bir tanesi benim teknenin arkasında. Dışarısı kopuyor. Ama koy güzel. Saat 7:25 geçiyor. Balık tabii ki yakalayamadım. Şimdi kavurmamız var. Salata gibi işte. Salata say. Yoğurdumuz. Sabah yemediğimiz makarna ve mantarın kalan kısmı.
Uzun adam bizi doyurdu. Doyurmadı daha, doyuracak. Uzun adam nasıl gidiyor?
10 numara 5 yıldız. Mantar.
Soframızın son hali. Rakı almadık uğraşmayalım diye. Ben de bira içemiyorum, kola içiyorum. Şöyle.
Ben ne varsa içiyorum abi.
Ama sorun yok. Ne varsa içiyoruz. Şöyle manzarayla kapatayım videoyu. Şimdi yemeğimizi yedik. Ortalığı topladık. Bulaşıklar duruyor gerçi de. Biraz sonra halledeceğiz onları. Şimdi kameraman çok etkili. Bulaşıkları yıkadık. Denizi göster. Ah, deniz yok. <laughs> Görünmüyor.
Şurada var.
Tamam. Şimdi dediğimiz gibi akşam yemeğimizi yedik. Bu arada YouTube videolarını niye çekiyorum diye bir soru geldi geçenlerde. Şimdi bunun para kazanma ihtimali yok. Nisan ayı şu güne kadar toplam kazandığım para 1 dolar 80 sent. Dostlar, yani bu YouTube'dan para kazanmak için video koyup yaklaşık 1 milyon kişi falan izlemesi gerekiyor. Yani o da hemen video atalım, YouTuber olalım falan diye bir şey yok. Ayrıca benim gibi yapanlar, bu işi benim gibi yapanların genelde şöyle söyleyeyim, anılarını biriktirmek ve etraftaki insanlara işte teknede yaşamın nasıl olduğunu tabii tam anlamıyla anlayamazsınız ama gene de bu zevki paylaşabilmek amaç. Bu arada biz aslında İzmir'de oturuyoruz. İzmir'de Çeşme'de teknem vardı benim daha önce. Çeşme bu işe uygun olmadığı için rüzgarıyla, fırtınasıyla, denizdeki dalgasıyla ve koyların nazlıyla bir sene Bodrum denedik. Olmadı. Son durak umarım Marmaris'tir. Ve burası gayet güzel. Şimdi binlerce koy var. Şimdi şu bulunduğumuz adanın diğer kısmı uçuyor. Yani velhasıl bu hayatı göstermek maksat. Çünkü ben bu tarz video paylaşanların hepsini takip ediyorum ve hakikaten seviniyorum yani video paylaştıklarında.
Bazıları bırakıyor, teknesini satıyor. Ona da onun kadar üzülüyoruz. Mesela Floki diye bir kanal vardı. Harikaydı ya. Bayılıyordum o aileye. 6.60 netaları vardı. Ama bıraktılar. Gerçekten onlar bıraktı diye çok üzüldük. Velhasıl içelim, güzelleşelim. Kendinize iyi bakın. Teknede oturuyorduk. Çok güzel bir ay manzarası var. Harika. Karşıda içmeler. Ay buradan daha güzel gözüküyor. Çok güzel. Günaydın. Güzel bir sabaha uyandık. Yine dışarıda fırtınalar esiyor. Ama bu koyun durumu iyi. Bugünün özelliği 23 Nisan olması. Bütün çocukların bayramını kutluyorum. Hepsini gözlerinden öpüyorum. Nice nice 23 Nisanlar kutlasın ülkemiz. Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği bu bayram yüzyıllarca kutlansın. Şöyle de bir manzaramız var. Botun motorunu deniyorum hala. Yeni servise girdi. Bir şey yapacak mı diye ama sağlam herhalde, artık yapmışlar. Saat şu anda 10. Tekneyi toparladık, temizledik içini. Oradaki komşularımızla selamlaştık ve marinaya doğru yol alıyoruz. Zaten gördüğünüz şu karşısı camlardan biraz zor gözüküyor ama marina. Marinada da son halini temizledikten sonra dışını çekerim. Oradan da İzmir'e yolculuk. Teknenin içini temizlemiştik.
Dışında üşendik açıkçası. Havada biraz bozuk. Botu koyduk, motoru koyduk. Şimdi şuradan yollanıyoruz. Görüşmek üzere.